Yemek Sepeti uygulamasındaki puanlar ne işe yarar? Öncelikle yemek sepeti puanları ve kuponlarının aynı şey olmadığını belirtmekte fayda var. Yemek sepeti uygulamasında iki farklı puan türü mevcuttur. Bu puanlardan ilki toplam puan, şimdiye kadar hesabınıza siparişlerden veya çeşitli aktivitelerin ardından tanımlanan puanların karşılığıdır. İkincisi ise haftalık puan olarak adlandırılır. Bu puanlar ise özellikle muhtarlık yarışında işinize oldukça yarayan haftalık olarak biriktirdiğiniz puanlardır. Yemek sepeti uygulamasında sık sık etkinlikler ve kampanyalar olmaktadır. Bunların başında ise muhtarlık yarışı gelir. Bu etkinlik her hafta pazartesi günü başlayarak pazar gününe kadar devam eden bulunduğunuz bölgede en fazla puanı toplayan kullanıcının muhtar olduğu bir yarışmadır. İşte puanlar ne işe yarıyor sorusunun cevabı ise tam olarak burada karşılığını buluyor. Yemek sepeti kazandığı puanlar sayesinde muhtar olan kullanıcıya çoğu zaman indirim kuponu gibi çeşitli ayrıcalıklar vermektedir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.